Evet, buzdolabımda. Ay.
Bu ne Aydın?
Hangisi?
Bu? Ha, üzüm onlar mı yok?
Evet. Kendileri yapıyorlar. Aman mutlaka şeylere, e, salatalara kullanın dedi.
Tabii çok faydalı.
Özel yani.
Bakalım ağzı ha. Aa, kıpkırmızı. Aydın kıpkırmızı.
Ya.
Üzüm şey şıra gibi bu.
Ya.
Çok güzel.
Başka ay anne çok güzel. E bu ne anne, burada leke olmuş?
Şey e, kazımışlar, kazıyan gel, onu iyice silememiş, bugün silecek. E, plastik sürmüş böyle çok kazı.
Anne çok sıcak, deli misin? Hava çok güzel. Ha, domates alayım mı?
O var, o iki taneyi almış.
Alacağım akşam.
Ha, iyi.
Şeylerimi alacağım. Biber alırım, köy biberi.
Ha, köy biberi al.
Tamam. Başka meyve istiyor musun?
E, var portakal, elma var, istemem.
Bir iki yüz gram, yüz elli gram erik alırım.
Kaç He, iki yüz elli lira.
Ha. Ben dün giderken köşede şokun orada adam erik satıyordu o arabada. Kendime aldım.
Ne zaman?
Akşam eve giderken.
E bana
<laughs> Alacağım bugün.
hep öyle diyorsun.
Aşk olsun anne.
İyi.
Hiç. Hiç.
Oh.